Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Among Us oynayacağız. Arkadaşlar sizlere bir şey diyeceğim. Arkadaşlar sizlere bir şey diyeceğim. Ee, şu an elim kötü, biraz kötü oynayabilirim. Arkadaşlar ee, ee, şey maalesef ben bu kanalı kapatayım mı kapatmayayım mı? Söyleyin bana. Evet arkadaşlar, eğer çok kapat derseniz kapatacağım, kapatacağım, kapatacağım. Ama kapatma abi derseniz kapatmayacağım. Bir video daha çekeceğim. Onda yorumlara bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ama bir şey diyeceğim maalesef. Ee, yani büyük sadece küfür etmeyin arkadaşlar. Büyük ihtimalle kapatacaksınız benim. Ne? Sadece böyle lan lan mumlu falan, özellikle P, I, F, H falan demeyin arkadaşlar. Kötü kötü şeyler demeyin yeter. Arkadaşlar. Arkadaşlar kanala yani kapatacağım. Arkadaşlar kanal kapanabilir yani. Her an kanalımı kapatabilirler. Siz yani sizin elinizde. Arkadaşlar sizin elinizde. Sadece sizin elinizde. Yani başka hiç kimsenin elinde değil arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar. Ya keşke, bilmiyorum. Hmm. Ya tam da yapmıştım ben. Arkadaşlar orada kanalı çok kapatmamı istiyorsanız kapatırım. Ama ne olur bak yine bin kere söyledim. Küfür etmeyin arkadaşlar. Küfür etmeyin. Ne olur. Kırmızıdan. Ha. Kırmızı kırmızı. Tamam kırmızı abi. Evet kırmızı. Abi kırmızı. Ha. Ben basıyorum başa. Abi şey ölmeyek nerede? Ha, yaptılar ama kırmızı. Kırmızının İngilizcesi neydi? Ha red red tamam. Hı. Şimdi basalım. Red.
Evet arkadaşlar.
Red, red. Eğer değilse ben yakalanacağım arkadaşlar. Bin kere red dedim. Ya beni attılar abi. Ya bir red dedim ben size. Seni izleyeceğim. Sen, sen izleyeceğim. Seni izleyeceğim. Red bak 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 red. Göreceksiniz arkadaşlar. Red olduğunu göreceksiniz. Abi red red ya red ya göreceksiniz arkadaşlar. Red olduğunu göreceksiniz. Red dedim, pink. Haber istiyorum bu.
Abi tamam.
Aa.
Pekmez deme.
Arkadaşlar bu ne lan? Heh. Abi red ya red, neden red demiyorsunuz? Biriniz de red desin ya. Ya arkadaşlar red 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 red, ne olur red ya, vallahi red ya. Yok red demezler bunlar abi. Yok bunlar red demez arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar red demez ya.
Neden anneme doğru ya?
Abi ben red diyorum.
Ama
Bak red, bak red çıkacak. Bak red çıkacak. Bakayım neymiş. Imposter değil. Evet. Ya red abi, ben red diyorum. Neden inanmıyorsunuz? Red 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 red. Abi red kesin red ya. Red abi. Bak kesin red. Bak bunu öldü. Bak kesin red bak. Lan. Red abi, red red.
Hmm. Anneme doğru.
Abi yazıyorum ama görünmeyecek. Red diyorum ya. Abi red red. Ya red. Ya kırmızı olan, kırmızı. Kırmızı olan. Abi kırmızı olan ya. Ne kırmızı arkadaşlar. Ne olur kırmızı ya.
Bak.
Arkadaşlar kırmızıya. Olmuyor baş. Bak kırmızı, bak nerede kırmızı, neredesin? Abbas olmuş şimdi. Abbas atmış.
Ab.
Abi ben size kırmızı demiyor muyum?
Ab. Babam.
Abi bak dedim işte. Al bak red. Gördünüz mü ya? Ben biliyorum abi, ben red diyorum. Red bin kere mi demeli? Red red red. Oyunun başında red demedik mi?
Bebe.
Beni elediler ilk baştan, şaka gibi ya.
Bebe.
Benim rengim neden beyaz?
Bebe.
Bari siyah yapalım.
Bebe.
Kahve arkadaşlar, kahve bir renkse kahve kahverengi renk. Ay selam. Arkadaşlar kahve bir renkse. Oo, impostor. Arkadaşlar impostor. Bu iş bende abi.
Abi.
Bak oyunu Evet arkadaşlar bu iş bende.
Ya. Ya. Ya.
Kesin bende. Abi ne oldu ne oldu ya?
Ben de
Kim öldürdü? Ne ara biri öldü? Ne az ne ne zaman? Ben birini ne ara öldürdüm lan? Lan benden başkası daha mı katil? Yok be, pink. Aa evet pink pink. Pink göstereceğim pink. Bak pink pink, evet pink pink.
ben de bir
Sus lan. Sus, öldürürüm seni. Sus.
Az.
Bakın arkadaşlar yüzde yüz pink ya. Kesinlikle ben olamam yani, o kadar impostor yazmadım. Oh oh canıma da değsin oh. Ya biri atılaydı keşke. Şimdi. Evet arkadaşlar şu an çok dikkatli olmalıyım. Hayır ben bir de birini de öldürmedim ki. Çıkalım arkadaşlar. Run. Dın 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 dın. Evet arkadaşlar. Şu an birini öldürmedim arkadaşlar. Aa ne oldu? Bak diyeceğim.
Na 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 na. Abi ya.
What? Sorry. Suat ne abi? Kim diyorlar? Ben abi bence de pink ya. Report please. Ben yani bilmiyorum ben. Kim bana verdi? Mavi, ilk seni öldüreceğim. Aa, mavi zaten gitti. <laughs> Ama impostor değildi, özür dilerim. Arkadaşlar ne oluyor lan? Gel gel. Ya tüh, öldüremedim.
Abi şöyle.
Arkadaşlar öldüremedim ya. Hmm, arkadaşlar öldüremedim. Aha. Arkadaşlar ben nasıl bunu nasıl? Şuraya sabotaj. Ve victory. Dın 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 dın. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Kanalı kapatayım mı? Küfür etmeyin lütfen. Bay bay.